Şükrü, şirkette görüşürüz.
Tamam abi. Biz Ergunlarla gideriz.
Anne iyi günler.
İyi günler.
Ha, Mine'yi alır gelirim şimdi.
Bırak oğlum kızı, ne yapacak?
Aman.
Anne, gömlek değiştirecek o şimdi. Titiz adam.
Tıraş da olur. Mine'yi getirmek bahane.
Duramaz öyle iki gün aynı gömlekle. Rahatsız olur baba.
Efendim iş çıkardık size. Ziyade olsun.
Afiyet olsun.
Efendim bilmiyorum siz ne dersiniz. Hüsnü Bey'e de söyledim. İsterseniz Abbas kalsın bir süre burada.
Olabilir. Ha baba?
Yok canım. Zor olur çocuğa.
Ne kelime hakimim, başım üstüne.
Annen korkuyor da. Birkaç gün belki.
Başımla beraber. Hanımım kaç gün derse.
Geceleri?
Ne vakit dersen patron, gece, sabah. Ben bırakır mıyım hakimimi?
Aferin Abbas.
Hey gidey. Nereden nereye?
Senin canın sağ olsun kurban. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Hele o iti ben bir göreyim. Evin etrafından geçsin, affedersin. <laughs>
Sakın sokaktan geçenin gırtlağına yapışıp da sen hırsız mısın falan deme Abbas efendi.
Yapar Abbas'tır.
Hadi kalkın Şükrü. İşinizden olmayın.
Peki baba.
Sabri Bey, bakın kimler geldi ziyaretinize.
Rahatsız etmeyelim komşu.
Oo efendim buyursunlar, sefalar getirdiniz.
Yat komşum yat. Vatandaşı merak ettik. Gitmeden bir uğrayalım dedik Sedat biraderimle.
Geçmiş olsun Sabri Bey.
Teşekkür ederim efendim.
Hayrola komşu? Rahatsızlık kafadan mı?
Yok efendim, midem.
İzninizle mutfağa gitmem lazım, kusura bakmazsanız. Çorba pişiriyorum da Sabri Bey.
Tabii efendim, işinize bakın siz.
Kolay gelsin yenge hanım. Tabii vatandaş içmeyecek mi çorbasını? Düzeldi mi aralar komşu?
Düzelttik efendim, düzelttik.
Büyük adamsın be komşum. Bak böyle olacaksın işte. Öptürdü elini bitti. Erkek adam.
Siz ne yaptınız?
Maalesef birader bir şey yapamadı. Bizde yattı. Sabahleyin onu şampiyon tarafından halının üstünde gagalanırken buldum.
Vah efendim vah.
Vah ama komşum. Biraderin kendi kafasızlığı. Öğret şuna biraz.
Aman efendim bana mı kaldı?
Yok komşum, bu konuda büyüksün. Bak muma dönmüş yengemiz. Çorba pişti anında.
Geldi Sabri Beyciğim.
Hadi birader yürüyelim. Daha fazla şişirmeyelim komşumun kafasını.
Aman efendim o ne demek?
Tamam tamam gittik. Hürmetler yenge.
İyi günler efendim.
Bol kazançlar efendim.
Dua et Sabri Bey, bir işim var eğer olursa.
Eyvallah komşum, hadi birader.
İyi günler, sağ olun, sağ olun, eksik olmayın.